Son iki, üç, dört yarım kalan masamdaki şarapları seni soran sabahları azarladım yazar hayat. Böyle kaybedenleri, aşkı saklayanları, derbeder olanları yarım kalan masamdaki şarapları seni soran sabahları azarladım yazar hayat. Böyle kaybedenleri, aşkı saklayanları, derbeder olanları oy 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 oy. Ben de böyle bir insanım, ne yapacağız? Selam. Bugün günlerden pazar. Akşama kadar benimlesiniz çünkü siparişlerimi yetiştirmeye çalışacağız. beş tane balık siparişim var. Aslında balık dediğim e, balık, ahtapot, kedi, bu sakız şişiren bütün oyuncaklarımdan beş tane böyle karma bir paket aldı müşterim. E, ve bunları öreceğiz, paketleyeceğiz inşallah ki yarın kargoya yetiştirebileyim. İş çıkışında hemen kargoya gidip koyabileyim. Şimdi balıklarla başladım. E, şöyle planladım ben. Müşterim renklerini ve modelle, modelini tamamen bana bıraktı. E, ben iki tane balık, iki tane ahtapot, bir tane de kedi yapmayı planladım. Farklı farklı renklerde. E, şöyle renklerimi de kendi içinde ayarladım. Mavilerden bir emin olamadım sadece. Hangi maviyi kullansam emin olamadım. İki tane mavi kullanmak istemiyorum. Farklı bir renk seçerim ama mavilerden bir emin değilim. E, sarım var, pembem var. Bir de kedi için de şöyle bir renk seçtim. Bu arada saat şu anda on beş on altı. Böyle karanlık göründüğüne bakmayın. Hava bugün çok kapalı olduğu için böyle. Saat şu anda on beş on altı arkadaşlar. Bir tane balık bitti. <laughs> Şimdi bunun altını kapatacağım ve yüz detaylarını yapacağım ama bunları toplu olarak en son hepsini hızlı hızlı böyle yüz detaylarını falan yapacağım. İğneyi elime aldığımda şu anlık bunu böyle bırakıyorum bir kenara. Altaylardan Tuna'ya, Kızılçimle arası var. Düştüm kara sevdaya, voy voy gönlün güzel yarası var. Evet. <laughs> Mavi olan ve pembe olan. Tık tık tık. Bir yandan da kendimi e, şu konuda suçlu hissediyorum. Bu balıkların videosunu yaklaşık olarak e, yani bir aydır, iki aydır soruyorsunuz. Soran arkadaşlarım var. E, birkaç aydır soruyorsunuz. Fakat e, inanın hiç vaktim olmuyor. İşte en şey vakitte de, çünkü ben çalışıyorum bir yandan. Zaten e, yazında tezgah işim vardı. Akşamları sürekli tezgahtaydım. Yani vaktim gerçekten o kadar sınırlıydı ki e, bir yandan da çalıştığım için şu kadarcık vaktim <laughs> oluyor yani her zaman. E, onda da böyle hani kendi kişisel bakımımı gerçekleştireyim, uyuyayım mı, e, sporumu mu yapayım, yoksa örgümü öreyim, siparişlerimi yetiştireyim. Tabii ki şikayetçi değilim, çok şükür. Hiç şikayetçi değilim bu durumdan bu arada. Çok çok güzel her şey. E, Allah daha da daha çok versin siparişlerimi inşallah. Hepimiz için, bütün örgücü arkadaşlarım için. Fakat e, dediğim gibi vaktim hep çok sınırlı. Hep böyle bir koşturma içerisindeyim. Bu güzel bir şey. Benim için çok güzel bir şey. Hiç boş kalmayı sevmem zaten. Ama video için işte böyle minicik bir vaktim vardı. Orada da hemen videoyu çektim. E, paylaşmak için dün yükledim. Fakat e, yani bir gün geçti üzerinden. Bir gün boyunca yüklenmeye çalıştı. İnternetim çok yavaş. beş gigabaytlık bir video bir gün sürdü yüklenmesi. Çok saçma bir durum. E, internetim, evin interneti çekmiyor ve çok yavaş çünkü. Hal böyle olunca da Çok uzun sürdü. Ee, uzun sürmesi problem değil ama bugün yüklendi ve ben açtım, izledim. Ee, böyle cızırtılar var videoda. Anlayamadığım bir şekilde görüntü gidiyor, geliyor, cızırtılı. Yarısından itibaren bu şekilde. Ve böyle olunca da hemen gizledim. Herkese açık videoyu gizledim. Ee, ve tekrardan çekmem veya e, işte çektiğim şeyleri bir tekrardan edit, muhtemelen editlerken bir problem oldu. Çünkü çektiğim görüntülerde bir şey yoktu. Bir ona bakıp bakmam gerekiyor tekrardan. Ona bakıp haftaya, e, muhtemelen önümüzdeki hafta içi bir gün müsait bir zamanda paylaşacağım yeniden. Bir tane sarı bir ahtapot yapayım. Ve sonrasında biraz mola vereceğim. Yemek falan yerim. Bazı hiç tahmin etmediğim videolar bir milyon izlenirken bazı en böyle beğendiğim, benim beğendiğim videolar düşükte kalıyor. İşte bin, bin izleniyor, iki bin izleniyor falan. Çok değişik bir algoritması var. Ee, ben de anlayamıyorum neye göre izlenmeler oluyor. Bu videonun da izlenip izlenmeyeceğini bilmediğim için çok büyük kitlelere hitap edemiyorum. Ve böyle hitap ettiğimde de içimde böyle bir utanç duygusu oluyor nedense. Hani böyle diyorum ki kendi kendimi sabote ediyorum. Yani diyorum ki mesela siz ne yapıyorsunuz diye soruyorum. Sonra diyorum ki zaten cevap vermeyecekler sana. Hemen iç sesim böyle tamamlıyor bu şekilde kendimi. Yani bilemiyorum. Görmüş olacağım ben de. İlk defa böyle bir video atıyorum çünkü. Daha öncesinde aslında ben pandemi sürecinde böyle bir YouTube'a girmiştim. Ama o dönemlerde böyle daha çok işte saç boyama videoları atıyordum. İşte daha böyle kişisel bakımla ilgili şeyler atıyordum. Spor videosu bir dönem attım mesela. Böyle şeyler atıyordum. Tabii o videolarım şimdi örgü kanalına pek alakası olmadığı için hep gizledim. üç, altı sıramda konuşurken karıştırmayayım. İşte o videoları hep gizledim. Bir tane ilmek işaretleyici takayım ya ben. Çünkü konuşuyorum ya bir yandan da. Kafam karışıyor. Ee, yani daha önce böyle hep e, örgüyle alakasız videolar çekmiştim. E, fakat örgü örmeye devam ediyordum. Özellikle pandemide çok fazla ördüm ve satış da yapıyordum. Ama birazcık daha böyle çevremde gördüğüm kadar, işte gördüğüm insanlara falan o kadar anca satış yapabiliyordum. Şimdi bu yaz böyle bir tezgah deneyimim oldu. Bilmiyorum, beni tanıyan kişiler, yani daha önceki videolarıma rastlamış kişiler bunu bilir. E, tezgah, tezgah deneyimim oldu. Şile'de bir tane tezgahta satış yaptım. üç ay boyunca kendi ördüğüm bebekleri sattım ve bu süreçte de böyle e, ördüğüm şeyleri sık sık paylaştım. Böyle olunca da e, tekrardan örgüye böyle hızlı bir dönüş, biraz da e-ticarete atılım gibi bir şey oldu benim için. Daha önce örgü örmemiş insanlar fiyat konusunda e, bir tık tabiri caizse pinti olabiliyor. <laughs> Geçen mesela, ya tabii çok söylemek hoş değil, müşterilerimle aramdaki konuşmaları paylaşmayı çok sevmiyorum ama e, geçen mesela e, TikTok'tan, aynen TikTok'tan bir tane müşterim yazdı. E, elli santim bir bebek istiyor. E, ve elli santimlik bir bebek, yani gerçekten çok büyük. Şöyle bir şey olması gerek değil mi? elli santimlik bir bebek için beş yüz T L. Ay mikrofonu vurdum. beş yüz T L fiyat önerdi. E, böyle olunca da ben e, hani kısıtlı zamanımdan ötürü böyle bir siparişi yapamayacağımı söyledim. İşte daha önce örmemiş bir insan için e, beş yüz lira bir örgüye vermek çok fazla gelebilir ama elli santimlik bir bebek düşünün mesela bir hafta iki hafta sürer ve bu beş yüz liraya yapılacak bir şey fikrimce değil. Tabii yapanlar olur ama yapamam çünkü bir kahvenin iki yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira olduğu bir yerde yaşıyoruz ve e, hani bir kıyafet, bir tişört, beş yüz lira tişört alamıyorum mesela düşününce. E, hal böyle olduğunda e, ben bir hafta, iki hafta uğraştığım bir bebeğe beş yüz lira olmaz yani. Yani yapamam. Balığın alt kısmı konuşurken kaşla göz arasında bitiverdi. <laughs> Aa, balık yapmışım yanlışlıkla. Arkadaşlar <laughs> ahtapot yapıyordum ben bunu, yanlışlıkla balığa döndürmüşüm. Konuşurken elim otomatik yapmış ve <laughs> fark edememişim. Ne diyordum? İşte yani küçüklüğümden beridir oldum olası aslında böyle örgülerle ilgili bir tuhafiye malzemeleriyle, böyle yünler olsun, ipler olsun, işte kumaşlar olsun, hep böyle bir hayranlığım oldu. Hep böyle bir yünlere karşı, şeylere karşı, tuhafiye, özellikle tuhafiye malzemelerine karşı bir hayranlığım vardı. Bu birazcık da benim e, ailemden de kaynaklanıyor olabilir. Babaannemle bir süre e, küçükken yaşamıştık ve sonra kendisi vefat etti, Allah rahmet eylesin. E, kendisi çok fazla örgü örüyordu. Bütün e, böyle yün kıyafetleri falan hep örgüdendir. Çok güzel örgüler örüyordu. Biraz ondan kaynaklanıyor olabilir. Annem e, nitekim Şile bezi, biz Şileliyiz. Ben Şileliyim. E, annem mesela şile bezine sürekli işlemeler, kaneviçe işlemeler yapardı. E, ben de aynı şekilde işleme çok yaptım küçükken. Daha çok küçük yaşlarda böyle işlemeler çok yaptım kaneviçeden. E, kasnakla işlemeler çok yaptım. E, bunları göre göre birazcık da böyle bunları, e, bu kişilere rol model almış olabilirim kendime. Babaannemi, annemi, çevremdeki işte teyzelerimi, akrabalarımı. Çünkü hepsi böyle bir el işiyle, el sanatıyla uğraşan ve bunlarla para kazanan insanlar olduğu için onları böyle rol model almış olabilirim kendime. Ve bundan da e, hiç gocunmuyorum aslında. Yaptığım işi çok seviyorum, bu işi çok seviyorum. Kendi mesleğimi de çok seviyorum. Fakat e, bu işle para kazanmak benim beni ayrı olarak çok mutlu ediyor. Daha çok böyle gönül, gönül ister ki daha çok siparişler alayım. Tabii buna da şükür şu anda güzel gidiyor her şey. Fakat böyle daha gelişsin, sayfam gelişsin, işte daha çok siparişler alayım. E, böyle mesela insan şeyin hayalini kurar mı? Böyle bir anda çok fazla işte on tane falan siparişim gelsin. E, ve ben böyle ne yapacağım, bunları ne yapacağım diye panik olayım. <laughs> Ve sonrasında böyle çevremdeki kişilere işte e, annem olsun, akrabalarım olsun böyle benden e, yardım etsinler mesela. Siparişlerime yardım etsinler, yetiştirmeme. Hı. İnsan böyle şeylerin hayalini kurar mı? Ben istiyorum. Bir anda böyle çok siparişim gelsin, sıkışayım işte. E, böyle şeyler istiyorum <laughs> hayatta. Yani çok da imkansız da bir şey değil. Olası bir şey, yapılası bir şey. Bakın mesela dün beş tane ürün sipariş. Bugün, bugün mesela dümdüz oturuyordum. Hiçbir şey yapmıyordum. Instagram'da Reels bakıyordum. Ve sonra bir anda durduk yere sipariş geldi. üç tane birden. Şey beş tane birden. Direkt ben meşguliyeti seviyorum aslında. Meşgul olmayı seviyorum. Çünkü diğer türlü Yakın zamanda K P S S'ye girdim, atanamadım maalesef. E, o sebeple iyi bir puan, puan yapmama rağmen atanamadım. E, yeterli atama sayısı verilmedi maalesef. O sebeple çok kırgınlığım, üzgünlüğüm, hayal kırıklığım var. Beynimin meşgul olması, ellerimin meşgul olması bana ve psikolojime iyi geliyor bu bakımdan. Diğer türlü çok fazla düşünüyorum. Çok fazla düşündüğümde yıpranıyorum, üzülüyorum, kaygılanıyorum geleceğim için. Ama bunlar beni hiçbir şekilde, bu kaygılar beni hiçbir şekilde bir yerden bir yere alıp götürmüyor. Hiçbir faydası yok bana. O sebeple meşgul olmayı çok seviyorum. Siparişler benim için iyi oldu. Bu ahtapotu biraz küçük mü yaptım acaba ya? Bir top sığdıramadım içine. İki tane top denedim, olmadı. Bir tane şunlardan deneyeyim bakayım. Toplar mı çok büyük? Geldi. Şunu deneyeyim bir tane. Bu bir garibanlıktır arkadaşlar. <laughs> Neler yapıyorum? Tripodumu şöyle takıyorum ki arkada bir ışık olsun. Allah'ım gör bunları. Gör de şu kuluna güzel bir hayat nasip eyle diyelim, değil mi? <laughs> Böyle. Arkada böyle yakıyorum. Evet. Şimdi devam edelim. Üç tane balık, iki tane balık, pardon. İki tane balık ve bir tane ahtapot yaptım. Tabii bunların yüzlerini en son oluşturacağız birlikte. Böyle örmeyi de çok sevdim bu arada. Bir yandan konuşmak da e, dertleşmek gibi oluyor bana. Özellikle bu konulardan bayağıdır kimseye bahsetmiyordum. Hoşuma gitti. beş, altı, yedi, sekiz. Bu arada benim branşım e, rehber öğretmen. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik benim bölümüm. E, o yüzden rehber öğretmen sayılıyorum. Yani rehber öğretmenim aslında sayılıyorum değil, direkt rehber öğretmenim. E, yani öyle girdiğim K P S S'de öğretmenlik üzerineydi işte. Fakat e, kısmet değilmiş herhalde bu sene. Bilmiyorum, sonraki senelerde denemeye şu anda gücüm yok çünkü e, zaten iki yıl boyunca çalışarak aldığım bir puandı o. E, tekrar denemeye gücüm yok ama e, hayat bana farklı yollar göstermezse mecburen denemek durumunda kalacağım. Herkes gibi. Umarım farklı bir, daha güzel bir yolum vardır diye düşünüyorum. Devam edelim. Ahtapotun tepesi. Hamsterım uyandı. Aşkım. Yemek mi yiyeceksin sen? Uyuyor uyanıyor bu saatlerde. Kendimi alıştıramadım ben bu hayvanı hala daha bu arada. Ee, mesela bakıyorum yabancı kanallarda falan böyle. Hep hamster böyle top gibi oynuyorlar hamsterla. Böyle eviriyorlar, çeviriyorlar. Ben yapamıyorum. Yani çok ısırma huyu da yok. Korktuğum bir tarafı yok ama küçücük bir hayvan. Çok küçük, şöyle minicik bir hayvan. Ve e, şeyden korkuyorum yalnızca. E, ben bu hayvanı kaçırırsam, kafesinden kaçırırsam evin içerisinde kaybolur ve e, bulamam. Ve koltukların altına, yatakların altına falan bir yere girip orada açlıktan vefat eder diye bir korkum var. Ve bu korkumdan sebep Dışarı çıkartamıyorum. Dışarı çıkartamadığım için de haliyle bir, bir tık agresif oluyor normallerine göre. Yani normal olarak siz de bir kafese kapatsalar ve bütün gün orada durmak zorunda olsanız siz de agresif olursunuz. Alıştıracağım inşallah kendimi de, onu da. <laughs> Şu an yemek yiyor. Çok tatlı görünüyor. Ay kurban olurum. Çok güzel ya. Çok güzel bir hayvan. Ama çok ürküyor. Benden hala çok ürküyor. Yani gören zanneder ki ben bu hayvanı gelip gidip günde üç kere dövüyorum. Öyle zanneder. Beni her gördüğünde yani en ufak bir mesela öpücük attım ya az önce, böyle oldu, oldu mesela, durdu, durduğu yerde. <laughs> Ya kardeşim, ben bu hayvana mesela yatak ördüm bugün. Örgü yatak ördüm. Yemini suyunu hiçbir şeyini eksik etmiyorum. Kafes temizliğini müthiş yapıyorum. Hasta olmasın, şey olmasın, bir kötü kokmasın falan diye her şeyini eksiksiz şey yapmaya çalışıyorum. Fakat e, ürküyor hala daha. Alışamadık işte. Yani ben muhtemelen bunu şeye bağlıyorum. Dışarı çıkartmayışıma bağlıyorum. Dışarı çıkartabilseydim e, elime de alıştırırdım. Kendime de alıştırabilirdim. E, yani elime dışarı çıkmak için gelirdi. Fakat ben bunu yapamadım. E, şeyden de ürküyorum. Şimdi ben bu hayvanı bu şekilde <laughs> tutamıyorum, tamam mı? E, yani şöyle mesela şöyle düşünün. Şu şekilde sıkıca tutamıyorum. E, bir şey olur diye korktuğum için, kemiklerine falan zarar gelir diye korktuğum için sımsıkı tutamıyorum. Şöyle bir tık gevşek bırakıyorum tutarken ve o zaman da elimden kaçıp gidiyor tabii ki de. Şimdi ben bu hayvanı sımsıkı tutmayı bir öğrenmem lazım ki dışarı çıkarttığımda onu geri içeri alabileyim kafesine, değil mi? Bütün gün dışarıda kalırsa açlıktan ölür çünkü. Vefat eder çünkü açlıktan. E, işte yani o yüzden önce onu öğretmem lazım. Kendim öğrenmem lazım. Yani böyle sımsıkı tutabil-, tutabilmem lazım. Öyle ki öyle dışarı çıkartabileyim. Çok hızlı bir hayvan. Benim de reflekslerim çok müthiş değildir maalesef ki. <laughs> Çok kötü bir özellik. Reflekslerim çok iyi olmadığı için böyle sımsıkı bir şekilde tutamıyorum. Kaçıp gidiyor ellerimden. Kaçıp gidince de ben onu dışarı, dışarı çıkartamıyorum. Böyle karşılıklı bir şekilde <laughs> birbirimizi kötü etkiliyoruz. <laughs> Değil mi Hamsi? Ha, yatağın altından girdi şimdi. Evet, dört tanesi bitti. İki tane ahtapot, iki tane balık. Arkadaşlar bir de aklıma takılan bir konu var. Yani çok şey, basic bir konu. E, aslında. Ben yazın tezgahımda labubular sattım, tamam mı? E, ve bunun videolarını da çektim. İşte burada da, YouTube'da da, Instagram'da da her yerde paylaştım. YouTube'da bir tane videom çok e, anlamsız biçimde fazla izlendi normaline göre. İşte yedi yüz bin izlendi. Normalde öyle bir izlenme sayım yok. O da Labubu videosuydu. Labubu koleksiyonun videosuydu. Fakat altı <laughs> full çok kötü yorum. İşte bu lanetli şeylerimi yaptın bilmem ne falan filan. E, <laughs> arkadaşlar şimdi tamam. E, Labubu'yu bir şeytana benzetiyorlarmış. Bilmiyordum yaparken. Pazuzu diye bir şeytana benzetiyorlarmış. Sıramı karıştırmamak için bir şey takmam gerek. Şimdi Pazuzu diye bir şeytana benzetiyorlarmış. E, doğrudan bu karakterden, yani o Pazuzu'dan, o şeytandan esinlenerek Labubu'yu yapmış olabilirler. Fakat benim yaptığım şey, benim ördüğüm şey Labubu. <laughs> Yani hani, e, benim yaptığım, e, herhangi bir yerden, şeytandan, oradan buradan esinlenmiş bir şey değil ki, yaparken bilmiyordum bile yani. Bu kadar linçler yemenin, e, anlamı yoktu bence.
E, yani benim de çok hoşuma gitmedi ama tezgahta çok fazla satılır, satıldığı için, o sırada çok fazla satıldığı için yaptım. E, tekrar tekrar yaptım bittikçe. Çünkü koyduğum gibi bakın, e, koyuyordum, tezgahıma şöyle koyuyordum. on dakikada satılıyordu. Ve hani ne fiyat verirsem vereyim on dakika içerisinde satılıyordu pahalı olmasına rağmen. E, böyle olduğunda ben de arz talep yani ne yapabilirim? Tabii ki de yapıyorum. Mecburen yani. Talebe bağlı olarak yapıyordum yani ben de. E, fakat işte <laughs> öyle oldu. Tabii Labubu'nun da modası geçti. Sonradan son yaptığım Labubu da satılmadı mesela. E, çünkü bir dönemlik yani esinti gibi bir şeydi o. Geldi geçti gitti hemen yani. Çocuklar da artık istememeye başladı. E, bir aylık falan bir modaydı. Ve öyle e, kaldı. Şu an son yaptığım Labubu mesela elimde kaldı, satılmadı. Normal, bu da normal. E, çünkü esti geçti yani, o kadar da onun modası. Artık eskisi kadar satılmıyor demek ki Labubular herhalde diyorum. Ya bilmiyorum işte, öyle çok linç yedim altında. <laughs> Bence çok gereksizdi. Çünkü bir, ben o e, hani şeytanın adını bile bilmiyordum siz söylemeden önce. İki, diyelim ki yaptım. Bu benim yaptığım örgüden bir şey. Büyülü değil, bir şey değil. Ben herhangi bir yerden esinlenmedim. Benim niyetim bambaşkaydı. E, bunun bu kadar linç yemesi falan ne kadar e, ülkecek geri kaldığımızı gösteriyor bence. En azından benim yemiş olduğum lincin kesinlikle boş olduğunu düşünüyorum. E, çünkü zaten o linçten sonra bir daha da e, yapmadım. Ama satılsaydı yapardım bu arada. Tekrardan yapardım. Onu da söyleyeyim. Birinci bin yıl boyunca Babililer ve Asurlular tarafından iyi bilinen şeytani bir tanrıymış Pazuzu. Bir de şunu da söylemek isterim yani. Ee, siz mesela muhtemelen e, Pazuzu hakkında, işte Labubu hakkında izlediğiniz sizin o videolar yani büyük ihtimalle içerik olsun diye, sırf dikkat çekici bir içerik olsun diye insanlar tarafından oluşturulmuş bilgiler silsilesi. Yani e, bu bilgilerin gerçekliğini bilmiyoruz, olup doğru olup olmadığını bilmiyoruz, kaynaklarını bilmiyoruz, araştır, yeterince araştırıldığını, araştırıp araştırılmadığını bilmiyoruz, hiçbir şey bilmiyoruz. Yalnızca bir tane video gördünüz diye ah Labubu lanetli huy oluyorsunuz hemen. E işte. O yüzden diyorum ya, bu biraz e, ülkemizin geri kalmışlığıyla alakalı bir konu idi. Ama üzerine de takılmadım zaten. Tabii bunun yüzü yok <laughs> daha. Hmm. Ay çok korktum topu patlatacağım diye. Birazcık müzik açalım. Altaylardan Tuna'ya, Kızılçin'le anası var. Kızılçin'le arası var. Aa, şöyle bir toplu göstermek isterim hepsini. Yarım kalan masamdaki şarapları seni soran paketliyoruz. <laughs> Çok tatlı olmadılar mı?
Ben şöyle bantla tutturuyorum tabii açılmasın diye ama üstlerine yine öyle süs olarak koymak istedim. Tek tek. Sığdı bu arada paketim, oley. Bu da sonuncusu. Bu videom hakkında biraz ufak tefek özgüvensizlikler yaşıyorum arkadaşlar. Çünkü uzun video. Ee, dediğim gibi yani pandemide atmıştım. Tabii o kısımları kesmezsem, konuştuğum yerleri <laughs> kesmezsem. Pandemide atmıştım yani böyle uzun videolar. Bayağı oldu yani atmayalı. O sebeple videomun e, güzelliği hakkında, yani sıkıcı olup olmaması hakkında bir özgüvensizliğim var. O sebeple üstüme gelmeyin. Lütfen. Aa, bir tane de hediyem vardı ama onu sığdırabilecek miyim? Böyle de bir hediyem vardı. Yanına koyacak idim. Acaba sığar mı? Bunu buraya sıkıştırmaya çalıştığımda paketim patlayabilir. Başka bir hediye de düşünmedim. Bunu vermek istemiştim hediye olarak yanında. Çok tatlı değil mi? Baksanıza. Böyle şapkalı bir civcivik. Bunu sığdırabilirim herhalde ya. Toplarımı patlatma, patlatır mıyım diye bir e, şeyim var. Çok sıkıştırıp bu şeyleri, balıkları, topları patlatmasın diye bir endişem var yalnızca. Ama sığdı sanırım. Şöyle bir, tabii siz göremiyorsunuz ama şöyle biraz zorlayarak da sığdırabilirim bence. Patlamaz herhalde yani. Niçin patlasın ki? Kaç kere gitti geldi yani kargo. Bir şey olmadı. Bu sefer de olmaz inşallah. Hmm, şöyle küçük küçük hepsinin tepesine bunlardan asıyorum. Aslında sanki böyle bir lokum kutusu, böyle bir çikolata kutusu. İçinde de bir tane civciv var gibi değil mi? Bakın. Şöyle daha iyi gözüküyor diye tahmin ediyorum. Böyle bir civciv kutusu, şey e, lokum çikolata kutusu ve içerisinde bir adet civciv bulunuyor gibi. <laughs> Çok tatlı oldu. Bir tane daha yanına hediye koymak istiyorum. Küçük bir hediye daha. O da böyle zaten her e, kargomda koyduğum bir hediye ama bu sefer yine olsun istiyorum. Çok güzel bir sipariş. Beni çok mutlu eden bir sipariş oldu bugün. Umarım müşterim de çok beğenir. Bir de yanına böyle bir şey koymak istiyorum. Yanına da bir tane teşekkür ederim kartı koyuyorum. Paketlerken her zaman. Ay, mikrofonun sesi geliyor mu? Heh. Bir tane de bundan koyayım yine. <laughs> Şu civcivin çok sevimli oluşu burada. Dırın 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 dırın. Şarjım bitiyor. Şarjım bitmeden hemen. Evet, bittim arkadaşlar. Çok yoruldum. Ee, kaçtan beridir? Üçten beridir uğraşıyorum. Ee, şu an saat dokuz. Ee, kaç saat olmuş? altı saat olmuş. altı saattir bu işle uğraşıyorum. Ama değdi mi? Değdi şimdi. Paketi sonunda bu haline getirdik. Ee, bir de bunu şimdi şey yapacağım. Paket... Aa, açık mı bu? <laughs> Bunu bugün sekizinci kez yaşıyorum. Aa, açık mı bu? <laughs> Ee, bunu şimdi bir de kargo poşetine koyacağım. Onu da yapalım ve tamamen bitmiş olsun.
Bu arada, e, küçük eş-, küçük işletmemde şu ana kadar aldığım en büyük sipariş buydu bence. Bence değil, öyle zaten. <laughs> Mantıken en büyük siparişim buydu. Umarım bu ve bunun gibi siparişlerimin, küçük sipariş de olur fark etmez, siparişlerimin sürmesi dileğiyle diyorum. Fakat şunu biraz yeterince sıkı bağlamamışım sanki. Şunu bir daha bağlayayım. Bir tık büyük oluyorlar. Tadam! Bugün çok iyi iş çıkarttık değil mi? Sabahtan beridir büyük bir emek var şurada. İnşallah alıcısı da çok beğenir. Ee, kızına alıyor bu arada. Ee, kaç yaşında bilmiyorum. Müşterimin kızı kaç yaşında bilmiyorum ama umarım hepsini beğenir, güle güle kullanır. Seve seve oynar inşallah. Öyle. Benim videom bu kadardı. Ee, buraya kadar izlediyseniz beni gerçekten sevmiş olmalısınız. Çünkü başka türlü, e, bu kadar konuşma dinlenmez. Ee, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.